Hı? Yeter artık, yeme şunu usta ya. Çıt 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 sinirimi bozuyor.
Ha ben de sinirimden yiyorum çıt çıt çıt.
Takma kafanı usta ya.
Takma kafana usta. Sanki duymadın. O küçük nasıl konuştu bana?
İyi de bir saattir oturuyoruz. Hala sinirin geçmedi. Ben de burada dondum.
Yok ondan başka kısmetim yokmuş. Yok kimse beni almazmış. Asıl kendine baksın. Sanırsın şarkıcı Tarkan, kızlar etrafında geziyor.
Bana bak Fadime. Yoksa sen bu Temel'i beğeniyor musun?
He, onun için ölüyorum. Deme bana öyle şeyler, bozuluyorum.
Abi bir görsen ne kadar saf, ne kadar doğal. Yapmacıktan uzak. Kendi halinde bir kız. Aklın durur. Bu zamanda böylesini bulmak çok zor, çok. Öyle güzel bir kız ki ah Muzaffer göreceksin.
Üstüme iyilik sağlık, yine birine aşık oldun.
Yani ya sen beni tanırsın, ben maymun iştahlı değil. Bugüne kadar karşıma böyle biri çıkmadı. Çok güzel, çok.
Ayol bana bak, yine mi evleneceksin?
Aa, anne, ne işin var burada? Pardon.
Sana yemek getirdim. Karından boşandığından beri hep lokantada yiyorsun. Biraz ev yemeği geçsin boğazından.
Biraz ev yemeği ye Muzaffer. Pardon. Anne, buraya bugün bir kız geldi. Aklımı başımdan aldı gitti. Alo, ha Muzaffer, yine görüşürüz. Annem geldi de, sefer tasıyla yemek getirmiş. Hadi eyvallah. Anne ya, anne ya, çok çarpıldım kıza.
Yine mi? Telefon konuşmandan anladım zaten.
Ah anne ah! Keşke daha önce gelseydin de kızı kendi gözlerinle görseydin.
Bana bak, aklını başına topla. Daha 6. karından geçen ay boşandın. Yine sevdim, aşık oldum falan deyip el alemin kızının başını yakma.
Bu kez çok farklı anneciğim. Bu kız tam bana göre. Hali, tavrı, konuşması. Fadime, Fadime, tomurcuk gül gibi taze, su gibi berrak, yüreği bulutlar kadar yumuşak bir insan. Oh.
Oh oh, ateş bacayı sarmış anlaşılan.
Anneciğim, anneciğim, içim yanıyor, içim! Gidip Fadime'yi isteyelim. Heh, evini, mahallesini, telefon numarasını öğrendim. Babası muhtar. Hadi anneciğim, hadi anneciğim, gidip isteyelim, hadi.
Bakkaldan şeker alınır gibi kız istenir mi? Bu kadar evlendin yine öğrenemedin.
Anne! Yıldırım aşkına tutuldum galiba. Fadime beni fena çarptı. Kalbimden vurdu. Bir an bile beklemek istemiyorum. Bak, bu telefon numarası. İşte telefon. Hadi ara. Fadime'nin babasını arayıp hayırlı bir iş için geleceğimizi söyle. Hadi anneciğim. Ne olur hadi anne.
Hay Allah'ım ne diyeyim?
Hadi.
Sen bilirsin ya Rabbi.
<laughs>
Hayırlısı olsun, çevir bakayım numarayı.
Anneciğim. Ah.
Oh!
Yandan yandan.
60, 70, 80, 90, 100.
Oh, oh! 70. Oh!
Karadayız. Denizdeyiz.
Havadayız.
Oh! Oh! Oh!
Annem annem, canım annem. Kendini yormasan annem.
Bana bak, şurada ne güzel eğleniyoruz. Bozma keyfimi. Bozma. Kız, bu kasetten biz de alalım. Ayol bayıldım. Decharge oldum. Oh, oh.
İnşallah senin düğününde de oynarız mehpare.
Düğünümde oynarsın değil mi annem?
Kızım sen evlen. Ben mezardan çıkarım yine oynarım. <laughs>
Aa, o zaman gelin anası olacaksın. Kız anası oynamaz. Sonra laf yaparlar.
Aa, niye laf maf yapsınlar? Bizim laf olacak neyimiz var? Ha?
Evde kalmış kızına koca buldu diye sevincinden oynuyor derler.
Annem annem, ben evde mi kaldım canım annem?
Ay yok canım evladım. Komşu da kaldı ya Rabbi ya Resulallah. Bana bak kemik kıran Kadriye. Şurada karşılıklı iki tane göbek attık diye şımarma. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Paralarım ben adama vallahi.
Aa, ne dedim ayol? Şimdi kaşınıyor bu kadın.
Ne demişmiş bak, bana soruyor ne dediğini.
Vallahi bunlar yine kapışacaklar. <laughs> Fena mı işte? Bize de eğlence çıkar. <laughs>
Ne dediğini sen daha iyi bilirsin. Oynayacağım işte. Çatla da patla. Aa.
Ayol niye çatlayayım, ben de oynarım.
Sen de oyna.
Ay ne söyleyeceksen söyle, çok merak ettim.
Sabret, birazdan öğreneceksin.
İyi peki.
Hanımlar şimdi beni dikkatle dinleyin. Sizlere önemli bir haberim var. Na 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 na.
Ay çok merak ettim, neymiş bu haber, söylesene.
Fadime'ye kısmet çıktı, kısmet.
Aa!
Akşama istemeye geliyorlar.
Aa!
Annem annem, inşallah beni de istemeye gelirler canım annem.
Of.
Kimmiş, neyin nesiymiş onu da söyle bari.
Ah, onu öğrenemedim işte.
Vah vah.
Tek bildiğim akşam istemeye gelecekleri.
Aa, kızlar Temel olmasın sakın bu.
Ya.
Fadime'nin peşinden koşmaktan bıkıp istemeye karar verdi zar.
Aa, Temel'e söylemeyi unuttum.